Bak, burada resmi var. Gördün mü kızım? Aferin, karpuz. O ne? Elma.
Bunu.
Hayır, elma o değil. Bak elindekinin resmine bak. Resimde hangisi var burada? Bak. Hangisi benziyor? Bence bu benziyor Elif. Yani burası.
Bir.
Evet. O zaman buraya koyacaksın.
Bu.
Hayır, o çilek.
Hı.
Bu elma.
Ama.
Evet, onu buraya. Çevir azıcık. Azıcık, <laughs> azıcık çevirmen lazım. Hadi bu şekilde koy bakalım oraya.
Bu.
Evet, bak ne kadar benziyor birbirine. Aferin benim akıllı kızıma.
Ne?
O ne? Bakayım. Ee, o neymiş? O sanki şuraya.
Bir.
Evet, şuraya. Çevir. Çevir. Of, az, evet azıcık. Evet, işte bu. Yaptık. Şimdi hangisini almak istiyorsun? Ne o Elif elindeki?
E.
Kiraz.
Beş.
Evet. Şimdi o ne Elif?
E.
Muz. <laughs> Evet, onun yerini biliyorsun Elif. Çevir. Olmadı. Bir daha çevir. Yavaş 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 yapabilirsin. <laughs> Hayır, o şekilde oynama. Yapabilirsin. Hadi al bunu. Evet, muzu şimdi yerine koyacağız. Orası değildi babacığım. Burası. Azıcık çevirmen lazım. Biraz daha. Evet, oluyordu. Oluyor. Evet. Ol. Olacak, olacak. Oldu. Şimdi ne var sırada?
Bu.
Ne o? Üzüm.
İki.
Çevir. Hayır, çevir. Öbür türlü çevir. Tam çevir. Evet, şimdi koy. Hayır, yine olmadı. Ben şöyle yapayım sana, yardımcı olayım. Şimdi koy. Oldu. Gördün mü Elif? Şimdi ne var sırada?
Bu.
O neymiş ki? Armut.
Evet.
<laughs> Armut o buranın. Çevirmen lazım. Tam çevir. Evet. Aferin benim akıllı kızıma. Şimdi azıcık çevir. Bana doğru. Çevir. Evet. Evet. Oldu. Gördün mü? O ne Elif? Hayır, orası değil. Orası da değil. Orası da değil. Hayır, orası değil babacığım. Orası da değil. Evet. Oldu. O da nar. Evet, orası değil babacığım. Hayır, orası da değil. Orası da değil. Orası da değil. Evet.
Oldu. O ne Elif? Portakal.
Olmadı.
Evet, olmadı. Bence o buranın. Çevirmen lazım ama tam çevir. Biraz daha çevir. Evet, şimdi koyabilirsin. Az aşağı. Oldu. Aa, çıktı ya. Tüh. Hadi bunu koymuş sayalım. Tamam böyle. Tamam, koydum. Oho, aferin benim kızıma. Bir tane daha kaldı. O nereye? Evet kızım, oraya. Bravo.